Milli Mücadele'nin ilk genelgesi olarak Havza Genelgesi'nin yüz beşinci yıl dönümü, yine Milli Mücadele'nin sembol yapılarından ve ilk mitingin düzenlendiği Yörgüç Paşazade Mustafa Bey Camii'nden Milli Mücadele'nin ilk karargahı olan, o zamanki adı Mesudiye Oteli olan Havza Atatürk Evi'ne kadar düzenlenen yürüyüş ile kutlandı. Havza Kaymakamı Ayvat Saygıdeğer, Atatürk bundan yüz beş sene önce Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı Samsun'un Havza ilçesine gelişinin sene-i devriyesini idrak ediyoruz. Bu yolda fedai can eden tüm aziz şehitlerimize ve vefat eden gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum dedi. Havza Belediye Başkanı Murat İkiz, ilçemizde otuz yıldır yirmi beş Mayıs tarihi festival ile kutlanmakta. Bugün de genelgemizin sene-i devriyesini Sayın Kaymakamımız ve halkımız ile birlikte kutladık. Nice yüz beş yıllara ifadelerini kullandı.